Sevgili seyirciler, Bakırköy Belediye Başkanımızla buradayız. Sevgili başkanım, bugün Çerkezlerin arasındasınız. Çerkezlerin e, davetini icabet ettiniz. Önce sizlere teşekkür ediyoruz. E, nasıl buldunuz?
Her şeyden önce ben de Çerkez dostlarımla e, Nart Spor Kulübü'nün bir e, toplantısı aracılığıyla bir araya gelmekten dolayı büyük mutluluk duyuyorum. Bu vesileyle bütün Kafkasyalı hemşerilerime sağlık ve saygı dileklerimi iletiyorum. Çok güzel bir toplantı oldu, çok anlamlı bir toplantı oldu. E, Nart Spor Kulübü'nün başarılarını çok yakından biliyorum ama bu vesileyle bir kez daha hem başarılarına tanıklık ettik hem de şimdiye kadar var olan desteklerimizi bir kez daha güçlü bir şekilde ifade etme imkanı bulduk.
Ee, sevgili başkanım, önce Çerkezler size teşekkür ediyorlar. Çerkezler kolay kolay kimseden bir şey istemezler ama sevgili müdürümün sayesinde Bakırköy'e yerleştik. Kulübümüzü bu tarafa aldık. Ee, sizi çok seviyorlar. <laughs> Ee, şöyle diyelim, e, Nart Spor'a yardım ettiğinizden değil de insan olduğunuz için seviyorlar.
E, eksik olmasınlar. Ben de bütün Çerkez dostlarımı, Kafkasyalı dostlarımı çok seviyorum. E, yani ben ev sahipliğinden öte sizlerden biri olduğum için herhalde beni seviyorlar. Ben de sizlerden birisiyim. Gerçekten burada Nart Spor Kulübü'ne destek olmak, başarılarına tanıklık etmek, bundan sonraki büyük başarılarına az da olsa bir katkı sunmaktan dolayı biz de iftihar ediyoruz. Büyük başarılarda küçük de olsa bir payımızın olması bizi de çok mutlu eder.
Evet, sevgili başkanım, bir de şu var. E, Nart Spor bir ilki yaptı. Bütün sivil toplum örgütleri sizin e, semtinizde birleştirdi. Bu bizim için çok anlamlı.
Evet. Evet.
E, bunlar için neler diyeceksiniz? En azından sizin de burada bir katkınız olduğunu ben biliyorum.
Ee, yani e, Sayın Hocamız, e, spor müdürümüz Sait Babaoğlu'nun çok büyük emeği ve desteği var. Kendisi çok uzun yıllara sari önemli bir spor adamıdır. Bu anlamda hem Nart Spor Kulübü'ne hem diğer kulüplere hem de bölgemizde bulunan bütün amatör spor kulüplerine ciddi desteği var. Bakırköy Belediyesi'nin Atatürk Spor Yaşam Köyü'nde yaklaşık altmış bin metrekarede iki futbol sahasıyla, kapalı spor salonuyla, kapalı yüzme havuzuyla, tenis kortlarıyla, basketbol sahasıyla yaklaşık on dört ayrı branşta Türkiye'ye örnek olan çalışmaları var. Bu çalışmaların arkasında emeğiyle, gece gündüz katkısıyla değerli hocamız Sait Babaoğlu var. Ben de sizlerin huzurunda kendisine Bakırköy'ümüze, Türk sporuna yapmış olduğu katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Dediğim gibi Sayın hocamız sadece Nart Spor Kulübü'ne değil, bölgemizde bulunan bütün spor kulüplerine destek oluyor. Türk sporunun gelişmesi konusunda atılacak her adımda emeği ve desteği var. Ben de sizlerin huzurunda hem Nart Spor Kulübü'ne hem de değerli spor adamı Sait Babaoğlu'na teşekkür ediyorum.
Sevgili başkanım, neler söyleyeceksiniz? Bugünkü misafiriniz Bakırköy Belediye Başkanı.
Ben her şey, her şeyden önce e, yoğun programına rağmen geldi. E, burada bizlere e, onur verdi.
E, bugüne kadar gerçekten çok kıymetli destekleri oldu belediye başkanımızın da Sait müdürümüzün de. İnşallah e, hep beraber e, Bakırköy'de Türkiye Spor'unda e, hak ettiği yerlere getireceğiz. Uzun süredir profesyonelliklerde takım yok. İnşallah hep beraber belediye başkanımızın da desteğiyle hani e, o eksiği de gidereceğiz. Çok çok daha güzel şeylere hep beraber imza atacağız. Kendisine ben huzurlarınızda e, ne kadar teşekkür etsem az. Buraya kadar zahmet etti. Geçmişte bize çok destek verdiler. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Sayın Müdürüm,
Ben başkanım hoşgörüsüne sığınarak bir cümle söylemek istiyorum. Bir, beli, bir, bir belediye başkanının verdiği destekten sonra ne olacağını gösteren hemen oradaki bez afiş, dünya şampiyonları çıkıyor.
Gel abi şöyle yerleşelim.
Buradan öyle çıkıyor. Sayın Başkan'ın katkılarıyla oldu bunlar. Eminim ki bundan sonra Nartspor'da artık bu yolda, çünkü başarılı olmanın dışında bir lüksü yok Nartspor'un diye düşünüyorum yani. Sağ olun.
Bakırköy için neler diyeceksiniz? Bakırköy'ün çehresi, siması değişiyor.
Biz el birliğiyle çalışma arkadaşlarımızla beraber Bakırköy'ün ve Bakırköy'den hizmet alan tüm İstanbullulara elimizden gelenin çok daha fazlasını yaparak hizmet etmeye çalışıyoruz. Her yıl binlerce öğrencimize, gencimize, sporcumuza hocamın öncülüğünde ücretsiz yaz ve kış spor okullarında hizmet veriyoruz. Yine Bakırköy'de ücretsiz yaz ve kış kültür sanat etkinliklerinde öğrencilerimize, gençlerimize hizmet veriyoruz. Bakırköy Türkiye'de Birleşmiş Milletler İnsani Gelişmişlik Endeksinde en başarılı beşinci ilçe belediyesi. Yine Sanayi ve Kalkınma Bakanlığı'nın, Teknoloji Bakanlığı'nın yaptığı çalışmalarda Bakırköy Belediyesi verdiği hizmetlerle Türkiye'nin en başarılı altıncı belediyesi. Biz bu başarıları çalışma arkadaşlarımızla, işte hocam gibi müdürlerimizle, başkan yardımcılarımızla, çalışma arkadaşlarımızla birlikte gerçekleştiriyoruz. Bakırköy'ü Türkiye'ye örnek olacak çalışmalarla hedeflediğimiz seviyeye ulaştırma gayreti içindeyiz. Halkımızdan da ciddi destek görüyoruz, teveccüh görüyoruz. Ben bu anlamda teveccühünü, desteğini bizden esirgemeyen Bakırköylülere de sizlerin aracılığıyla şükranlarımı sunuyorum.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Nartspor'a başarılar diliyorum. Türkiye sporuna, Türkiye sporuna yapacağı katkılardan dolayı şimdiden teşekkürlerimi iletiyorum. Sadece amatör spor kulübü olarak değil, yakın gelecekte Türkiye'de üst liglerde mücadele edecek ve Türkiye'yi uluslararası seviyede temsil edecek sporcular yetiştirmelerini bekliyoruz onlardan.
Ee, sevgili başkanım, Nartspor da sizden çok şey bekliyor.
İnşallah.
Ee, manevi değil, bir de başkanım maddi de destek bekliyorsunuz.
Zaten imkanları daha iyi olduğu zaman da belediyemizin daha çok destek verecek. Yani şu anda ellerinden geleni yapıyorlar. Biz kendilerine müteşekkiriz yani, orada sıkıntı yok.
Sağ olun başkanım. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi ki varsınız. Sağ olun.
Sağ olun. Eksik olmayın. Sözümüzü yerine getirdik mi?
Teşekkür ediyorum başkanım.
Sağ olun.